Evet, Bir Soru Bir Ödül konseptinin dördüncü videosuyla karşındayım. Bundan önceki üç videoda bir sürü kişiye hem kitap hem özel ders yardımı ulaştırma imkanım oldu. Ve çok fazla güzel etkileşim aldığımızdan ötürü bu konsepte devam ediyorum. Bir Soru Bir Ödül denilen konsepti çok kısa bir kez daha açmam gerekirse, bu konsept kapsamında ben bana gelen sponsorlar aracılığıyla sana ödülleri kavuşturuyorum. Bu ödüllere sahip olmak için yapman gereken tek şey de videonun sonunda sana soracağım soruya kendi kafanda oluşan yanıtı aşağıya bırakman. Ben de bu yanıtların hepsini okuyup aralarından birkaç tane yanıt seçeceğim. Sonrasında da ödüllerine seçtiğim yanıtlar kavuşmuş olacak. İstersen başlayalım. Şimdi öncelikle bir önceki videonun kazananlarını açıklayarak baş başlamak istiyorum. Bir önceki konseptin kazananlarını açıklayarak başlamak istiyorum. Birazcık zaman geçti arasından, kusura bakma. Bir önceki konseptimizi Dekart Akademi ile yapmıştık. Birikimlerine çok güvendiğim ve aslında öğrenciye çok fazla şey katabileceklerine inandığım bir akademiydi bu. Desteği de aslında öğrencilere beş tane kişiye istedikleri bir konudan özel ders imkanı sağlamaktı. Yaptıkları şey de buydu. Onlar yorumları bizzat okumak istediler. Yani hani normalde ben okuyordum yorumları, ancak öğrenciyle birebir etkileşimde bulunmak için yorumları bizzat okumak istediler ve kendileri karar verdiler seçecekleri kişilere. Ve şöyle bir güzellik yapmak istediler. Bana da ilettiler. beş kişi seçecektik normalde ama çok fazla güzel mesaj geldiğini gördük. Çok fazla ihtiyacı olan, çok fazla bu konuda bu seneyi bu şekilde götürmek isteyebilecek kişiye rastladıklarını söylediler. Bu yüzden bu kişi sayısını ona çıkardılar. Şu anda bu on kişiyi ekranda görebilirsin. Ve bu ekranda gördüğün on kişinin yapması gereken aşağıda bahsettiğim şekilde ilgili mail adresine mail atarlarsa zaten ödüllerine kavuşacaklar. Gerçekten Dekart Akademi'ye emekleri ve ilgileri için teşekkür ediyorum. Ve emin ol şöyle söyleyeyim, bu kazanan on kişi de gerçekten istedikleri konuyu tamamen halletme fırsatını yakaladıklarını söyleyebilirim. Hatta ilerleyen süreçte sana daha fazla bu konuda yardımcı olabilmek için Dekart Akademi'ye birkaç tane çekiliş daha yapmayı planlıyoruz. Aynı zamanda Dekart Akademi'nin Instagram hesabını da aşağıya bıraktım. Özel ders anlamında güzel bir indirimleri de var. Şu anda onu bir kez daha inceleyebilirsin. Gelelim dördüncü konseptimize. Bu konseptimizin ödülü paragrafın şifresinden geliyor. Şu anda görmüş olduğun kitapları aşağıda bir seçeceğim yorumlardan beş altı kişiye iletiyor olacağım. Şimdi istersen vereceğimiz ödülü birazcık açalım. Nasıl bir ödül bu sefer sana kavuşturacağız? Şimdi şöyle, paragrafın şifresi adından da anlaşılacağı üzere aslında özellikle Türkçe adına, hatta özellikle de paragraf adına özelleşmiş bir yayın. Bunun ne artısı var? Şöyle bir artısı var. Yani sadece tek bir branş ve tek bir konu üzerine özelleştiği için aslında çalışmalarını da genel anlamıyla bunun kapsamında yaptığı için, çünkü hani farklı branşlara yönelilseydi farklı bir karmaşa olabilir. Daha fazla emek gerekecekti daha doğrusu. Ve hani herkes yapamayabiliyor bu emeği verip her, her derse eşit oranda iyi bir iş çıkartamayabiliyor her dersten. Ama paragrafın şifresi yayınları sadece paragraf anlamında ve Türkçe anlamında özelleştiği için genel anlamıyla adından da anlaşılacağı üzere bu konuda gerçekten iyi bir iş çıkarmış diyebilirim. Şimdi ben aslında sana kitaplarını tanıtmak istiyorum. Şimdi birinci ilk üç kitabı aslında paragraf kapsamında yapılan kitaplar. Şimdi şöyle, birinci kitabı Paragrafın Şifresi Metot Anlatımlı Soru Bankası. Yani ne demek bu metot anlatımlı soru bankası? Aslında sana şu içindekiler kısmından bahsetmek istiyorum zaten. Şimdi şöyle, Burada gördüğün üzere içindekiler kısmında bir sürü metot var. Tümevarım metodu, özdeşlik metodu, işte paragrafı ikiye ayırma metodu, paragraf birleştirme metodu ve her bu metotlarla alakalı da başlarda konu anlatımlar mevcut. Mesela özdeşlik metoduyla alakalı güzel bir konu anlatım var burada. Sonrasında da bu konu anlatımdan sonra o sorunun Ö S Y M'de çıkmış versiyonu, bu önemli aslında. Buna önem veriyorum ben de. Çünkü hani tamam bu metodu öğrendik eyvallah ama Ö S Y M'de çıkmış bu metot. Gerçekten çıkmış. Ve bu metodun soru çözümü yer alıyor. Sonrasında bu metotla alakalı kendi yazdıkları soruları aslında inceleme fırsatın oluyor. Genel anlamıyla metotun sana anlatıldığı ve sonrasında da örnek sorularla pekiştirildiği bir soru bankası, aynı zamanda konu anlatımı kitabı diyebilirim. Bir sonraki kitabımız da konu anlatımı içermiyor. Aynı şekilde dediğim gibi modüler soru bankası bu. Tüm metotlar gene bu soru bankasının içerisinde de yer alıyor. Burada soru başlıkları altında yer alıyor aslında. Bütün bu metotlarla alakalı e, konu anlatımını hallettikten sonra senin bol bir şekilde pratik yapmanı sağlayan bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tamam, bu güzel. İşin konu anlatım kısmını yani metot kısmını hallettik. Sonrasında ne yapacağız? Sonrasında da aslında zaten bu paragraf denemeleri meşhurdur biliyorsun. Şu anda etaplı paragraf denemeleri oluşturmuş paragrafın şifresi. Yani bu etaplı denemeler sayesinde ilk başta kolay sorularla kendini test edebiliyorsun. Sonrasında orta seviye sorularla e, bir aşama kaydediyorsun. En sonunda zor seviye sorularla aslında işin son cilasını atıyorsun. Zaten bu biliyorsun bu piramit sistemi, yani kolaydan zora giden sistem, giden sistem biraz popülerleşti. Aslında paragrafın şifresi yayınları da buna ayak uydurmuş diyebiliriz. Evet, onun dışında paragrafın dışında dediğim gibi Türkçe anlamında da çalışmaları var demiştim. Türkçe anlamındaki çalışmaların birincisi de Dil Bilgisi adına konu anlatımı soru bankası. Burada da aslında yine her dil bilgisi konusuyla alakalı ilk başta sana konuyu anlatırken sonrasında da bu konularla alakalı pekiştirmeni sağlayacak testler bulunuyor. Sana sunacağım bir diğer ödül de Paragrafın Şifresi T Y T Türkçe Soru Bankası. Burada da aynı şekilde hem paragraf soruları da içerisinde hem T Y T Türkçe'nin klasik soruları da var. Genel anlamıyla kompakt bir e, yapı oluşturduğunu söyleyebiliriz. Son vereceğimiz ödül de Paragrafın Şifresi yayınları Türkçe denemeleri. Paragrafı hallettim, konu anlatımına baktım, paragraf denemelerini oldum, dil bilgisi soru bankasından konu anlatımlarını okudum. T Y T Türkçe Soru Bankası çözdüm. Artık iş bitti, bitmeye yakın benim için dediğin zaman aslında son olarak da son cilaya atabileceği T Y T Türkçe denemeleri mevcut. Evet, gördüğünüz üzere ödüllerim böyle. Şimdi bu ödüllerin nasıl dağıtılacağını açıklamak istiyorum. Daha demin videonun başında söylemiş olduğum gibi sana birazdan soracağım soruya vereceğin yanıta göre ben beş altı kişi seçeceğim ve sponsorumuz aracılığıyla sana aslında bu ödülleri göndereceğim. Şimdi sorumuz ne? Sorumuza geçelim. Sorum şu. Benim kanalımı diğer kanallardan ayıran senin için en önemli nokta nedir? Ve sebebi ne? Yani benim hani ne bileyim bir hitap şeklim olabilir, videolarımda söylediğim şeyler olabilir, videonun içeriğin şekli olabilir. Yani senin senin gözünde benim kanalımı diğer kanallardan genel anlamıyla ayıran şey nedir? Bunu merak ediyorum. Aşağıda yorumlara bekliyorum. Dediğim gibi yorumlar arasından beş altı kişi seçeceğim ve seçtiğim bu kişilere e, bu ödülleri gönderme fırsatımız olacak. E, şimdilik benden bu kadar. Eğer bu süreçle alakalı kafana takılan başka bir nokta varsa aşağıya bırakabilirsin. Bir soru bir ödül konseptlerine devam etmeyi düşünüyorum. Şimdilik kendine iyi bak. Selamlar.